Merhaba değerli dostlar, YouTube'dan izleyen değerli dostlar. Death Stranding'in yeni bölümüne tekrar birlikteyiz. Yayında oynuyorum şimdi tekrar. Şimdi ne yapacağız hocam? Bir görevimize bakalım. Şuraya gideceğiz. Bayağı uzak. Zaman kıyım çiftliği. Oo, buğday tohumu teslimatı. Pekala hocam. Şimdi burada gözetleme kulesi var. Şuraya inelim böyle buraya. Buradan buraya inelim. Buradan posta kutusu var. Buraya gelelim. Burada elemanlar açmış zaten yerleri. Şurada ne var? Buradan da böyle buraya gelelim. Şimdilik öyle yapalım. Pekala. Bunlar ne? Merdiven. Tırmanma kazığı. Bunları alalım. Oğlum alsana. Aa! İlginç şekilde almıyor. Kargoyu bir düzenle bakalım şöyle bir. Otomatik düzenle. Oğlum bir sürü... Bir dakika, şeyler nerede? İptal et, uygula. Aa şey tamam. İyi, size de göstermiş olacağım. Dur şuraya geleyim. Şimdi değerli dostlar, iki tane şeyimiz var. Bırak. Tamam. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Tamam. Şimdi bunları alalım. Tamam. Şimdi bunları, kargoyu buraya koyuyoruz. Kuryeyi bağla. Kuryeyi de bağla hocam. Tamam. Şimdi kargoyu açıyoruz. Artık yürüyen kuryemiz var. Bir de robotlarımız var. Şimdi buğday tohumları. Bunları mı atsam acaba şeye? Onu sırtımda mı taşısam? Birinci kuryeyi yükle hocam. Tamam. Bunu da birinci kuryeye yükle. Bunu da birinci kuryeye yükle. Tamam. Şimdi merdiven vardı bizde. Bola silahı yanımızda, hematik bombalar, sis bombaları var. Kıyafet, buğday tohumları. Onu da birinci yükle. Tamam. Botlarım var. Kan torbası onlar. Kuşatılmış güç iskeleti botlar var. Tamam, bunlar kuşandık zaten. Güç iskeletin durumu nasıl? 115 hasar var. Pek bir şey yok. Tırmanma kazığını sis bombalarını mı bıraksak acaba? Bilmiyorum. Biraz azaltmam lazım. Hematik silah, bola silahı. Bunda kaçtı? 14. Bunda da 14 var. Bir tane bola silahını bire yerleştir. Tamam. Pekala. Hematik bomba kurye 2'ye yerleştir. Hematik bomba kurye 2'ye yerleştir. Bunları bir deneyelim. Bir daha yerleştir. Aa bir dakika, aslında bombaları elimde taşımam lazım. Hematik, hematik, hematik sis bombası var. Tırmanma kazıklarını ben ikinci kurye yerleştireyim.
Tamam. Şu hematik bombaları yanıma almam lazım. 1, 2, 3. Sırtına taşı. Tamam. Okey. Onayla. Diyeceksin ki niye? Çünkü yolda şey geliyor. Yaratıklar geliyor. Kahveler. Onları... Tamam. Hadi bakalım gidelim. Bunlar beni takip edecekler değil mi? Evet. Şuradan çizmişiz yolu. Buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Kurye olduğu için uzaktan takip ediyorlar artık beni. Motorum da var ama motor almadık. Buradan gidelim böyle. Bak mesela bu
Weapons restrictions lifted.
zaman kıyım şemsiyesi. Yağmurdan korunuyorsun bunun altında. Sığınakları. Tamam. Bu şekilde korunuyoruz. Şimdilik ihtiyacımız yok.
Looks like a way through.
Beğen bunu. Tamam. Anyway. Hadi bakalım sen gidelim.
Yeah, this is nice.
Güzel manzara bence de. Bunlar böyle arkamızdan geliyorlar. Buradan devam. Orada bir şey yok. Burada var bir şey. Seramik 40 diyor. Seramik yorumuza çıkarsa alır. Ne oldu?
Predicting the weather is akin to predicting the future.
Evet.
Some animals have a kind of sixth sense that helps them to avoid danger, but we have something far better: the ability to gather data and act accordingly.
Aynen, aynen, aynen.
Only humans possess this power to plan ahead.
Tamam hocam yaptık onları yalnız.
We have the capacity to live each day imagining what tomorrow will be like, and our imagination once gave rise to a rich, vibrant culture. But somewhere along the line, we lost sight of tomorrow. <sighs> We reduced ourselves to animals, focused only on the here and now.
Habire konuşuyoruz. Işıkla çıkın anca başka bir şey yok. Burada bir gözetleme kulesi var. Bakalım. Kayıp kargo var. Sakin sakin.
Yeah.
Aa, müzik geldi hocam. Kayıp kargo. Yükle hocam 2'ye. Tamam. Müziği verdiler. Dedik müzik gelmedi diye geldi müzik en sonunda.
Müzik gitti hocam. Tamam, orada bir şeyler var, onlara bakarız. Gidiyoruz gündüz gece. Sakin sen. Bakalım. Burada var. Burada var, tamam. Zaman kim rüzgar. Rüzgar varmış, tamam hocam. Rüzgar var. Rüzgarda sıkıntı tabii. Aha. Bir dakika hocam, sen öyle bir şey demedin. Burada şey varmış. Düğümleri çözeceğim. Geliyor. Aslında bola silahıyla bunu... Bir tane mi var acaba? Kaç tane var? Ha, onlar da geliyorlar. Eyvah eyvah. Tamam, bola silahını alacağım. Eyvah. Geliyorlar hocam, bir sürü var. Oha! Hocam bak, elektrik veriyorsun. Bunlar daha mı güçlü lan? Başka hocam?
What?
Bir tane de bu kaldı. Hocam iner misin araçtan? Başka? Orada var bir tane, dur. Aa, iki tane daha var. Tekmeli hocam. Hallettik, tamam. Kargolarım zarar gördü yalnız. Bunun hesabını soracağım sizden. Başka var mı burada kargom? Oraya dikkat işareti koymuşlar zaten. Şuraya bir merdiven yapalım hocam. Buraya niye olmuyor merdiven? Tamam. Hemen kargoyu düzenle hocam. Otomatik. Çünkü sırtımız biraz şey oldu. Tamam. Onayla. Pekala gidelim hadi. Bir de neydi? G2 miydi? Yok. E2. İmleç. İmleç seç. Dur. Bu değil. E2. E1. Ne oldu? Yok yok. O değil. Neyse ya. O menüyü bulamadım şimdi.
Tamam, buradan devam hocam. Bunların nesi var? Tırmanma kazığı var. Bir dakika. Alalım bunların malzemeleri. Metalleri al. Tamam, 88 kilo. Yükçü botları var. Reçine, metalleri al. Seramikler. Dur. Tamam hocam. Kargo menüsünü aç. Yerdekini F1'e alalım. Taşınmayan reçineler. Yükle. 2'ye yükle. Bunda 1'e yükle, tamam. Onayla. Kaç kilo olduk? Devam. Hadi gidelim. Onlar uyusun orada. Metalleri alalım. Hocam şu bir kargo menüsünü niye geçmiyorsun? Yani illa böyle dönmemiz mi lazım? Metalleri de al hocam. 2'ye yükle, 1'e yükle. 2'ye yükle hadi. Tamam, daha da bir şey almayalım, gidelim artık. Yeter, şiştik hadi. Arabaya binebiliriz aslında ama arabayı kullanmak istemiyorum. Reçineler varmış burada. Bunların hepsini bayılttık. O da güzel oldu. Dönüşü var tabii de bunun. E2 miydi ya? Yo, E1. İşaret oluştur. E. Heh. Dikkat. Değil. Tamam, buraya asla pes etmeye koyup devam. Adamlar nereye şey yapmışlar ya? Mekan kurmuşlar buraya. Bu arada yorulduk bayağı. Neyse, geldik sayılır. Kargoları vermeden önce bakacağız. Hasarlı şey var mı diye. Ondan sonra vereceğiz. Yağmur geliyor. Yani KV'lerdense bu daha iyi bunlar. Bunları dövebiliyorsun. Robotlar geldi. Sence böylesi iyi mi? Vallahi bilmiyorum. İyi hocam. Bir tane robot bir sürü şey götürüyor yani. Doğru yere gidiyoruz değil mi hocam? Evet, az kaldı. Yalnız önümüz şey gibi. Yani ekin tarlaları var. Ekinler dize kadar, sonra bir şey yapmasınlar.
Sanki başımıza bir şey gelecekmiş gibi hissediyor mu? Acaba? Zaman kıyım çiftliğiymiş burası zaten. Biz geldik hocam. Merhaba. Yol varsa yoldan gidelim.
Beginning scan.
Çalılardan gitmeyelim.
Scanning Bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected.
Verify.
All weapons will be locked until departure.
Tamam.
Cargo verified. Thank you.
Sam, Sam is our man.
Çiftlikmiş burası. Adamımız Sam. Evet. Sam, Sam and on man. Geldik hocam. Çağırdınız geldik. Botlar iyi durumda. İskeletin enerjisi iyi. Şu an için bir sıkıntı yok gibi. Bak orada zaman kıyımı görüyor musunuz? İpler, ip gibi şey var siyah. Onlar işte kahveler. Porter mı istiyorum? Zaman kıyım Porter ne la? Habire mail atıyorlar kardeşim. Fraggle. Fraggle burada mı ya?
Over and over again.
Talep edilen kargoyu teslim et. Oğlum biz ekin tarlasına neden buğday götürüyoruz? Manyak mıyız biz?
Delivering cargo.
Thank you. Bridges has always been so good to us. Amelie was a dear friend in the early days.
Evet.
She saw the value in what we were doing and led the effort to get our farm up and running. We've been waiting a long time to join the chiral network.
Tamam.
Let's have a look at that wheat you brought, shall we?
Hemen bağlıyoruz hocam. Bakın bakın buğdaya bakın. İnsanlar neden yok dışarıda onu anlamıyorum ben.
Lovely. Did you really bring us this much? How on earth did you manage?
Bir sürü malzeme var, kimse dışarı çıkmıyor.
Oh, bless you.
Sen de gör. Tamam. Pekala hocam. Tamam. Tamam. 2500, 2,5 kilometre yürümüşüz. I'm leaving. Tamam. 3 yıldız aldık. Oo iyi. Usta. Usta ulaştırıcı. Unvanı ödüllendirin. Daha yükseği hedeflersen belki dağıtıcı. Hocam hep gazı veriyorsun. Köprü bağısı 10 dereceye ulaştın. Artık diğer oyuncular bağ kontratları yapabilirsin. Artık diğer oyunculara yaptığın yapı malzeme katkısı bulunmalarını istemek amacıyla geliştirme işbirliği talebi yapabilirsin. Beğeni gönderirsin. Süre 5 saniyede yükseldi. Tamam. Tamam hocam çok dolduruyorsun.
Happen to know Fragile, would you?
Var var, tanıyoruz arkadaşımız.
If you see her, pass along a message for us.
Tabii söyleyin.
Tell her, thanks for saving our hides. If she hadn't stepped up, South Knot and our farm would have been wiped off the face of the earth.
Rica ederim, ne demek.
She's a hero.
Tamam hocam.
And you can tell her I said so. All right, the network.
Pekala.
Think you can get us online?
Yapabiliriz. Her seferinde koparıyor onu. Manyak. Mıknatıslı mı acaba? BB hep heyecanlanıyor öyle bir şey olunca. Hocam siz bir şey vermeyeceksiniz mi? Her gittiğimiz yer bir şey veriyor bize. Bayağı neredeyse yarısını bitirdik ya. Tamam. Yeni görüşme verisi edinin. Kıyametçi görüşme. Zaman kıyım çiftlikleri. Tamam.
So, Sam, you've been run down by mules after they pinged your cargo, right?
Hı. Evet, evet.
Well, to help prevent that from happening again, we've upgraded your own cargo scanner.
Aha.
Say you're about to get pinged. If you time it right, you can return the favor and cancel out their pulse with your own.
Nasıl?
They'll be none the wiser, and you can carry on without worry. Timing is everything, though.
Zamanlamadaymış, tamam.
<sighs> Thank you. Now to start really using Timefall to our advantage.
Rica ederiz.
Our farm will be a world first. Truth be told, we've got some test fields, but <sighs> without the ability to predict timefall, the results have been less than stellar. The timefall around here was fairly regular, so we had a reasonable idea of when to plant and when to harvest.
Acaba en sonunda insanlar yukarı çıkıyorlar mı?
But then the terrorists went and threw everything out of whack. Too many dead, too many craters. Weather became impossible to predict.
Tamam.
The network's forecast ought to help us get back on track, thank goodness. If all goes to plan, we'll be able to expand our operation and use Timefall to cultivate whole swaths of land. We'll continue our genetic research too, of course, and see if we can't find a way to help develop a sustainable ecosystem.
Deneyin bakalım.
Hell, maybe we'll even stumble into some answers about the timefall while we're at it. We got our work cut out for us.
Ya bu oyunun hiçbir aksiyonu bir şey yok aslında.
But I'm up for the challenge.
Yani böyle yayında veya YouTube için hiç güzel bir oyun değil.
Thanks again, Sam. You've given us hope for a better tomorrow.
Yani giriyoruz yani tamam güzel oyun ama
<laughs> I can't wait for the harvest.
That's the way, Sam.
geldi. Aynen.
Halfway there. You can do it. Huh?
Deneyeceğiz bakalım.
Well, would you look at that? You've only just brought the Timefall Farm into the network, and already we've got new orders. May as well make use of the return trip.
Tamam. Biri gidiyor, biri geliyor kardeşim.
Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information.
Pekala. Ne var hocam ver. Sipariş al. Ne var?
Burası yeni mi lan? Ne diyor? Teslimat zaman kıyım Porter. Seç. Yanımıza bir şey almayalım. Şu tarayıcı nerede? Bir tane daha alalım mı yanımıza kurye? Tamam. Okey. Kurye 1'e yüklü. Sırta taşı hocam. Sırt taşı. Evet. Şimdi.
Order assigned.
Tamam. Aldık ya sipariş. Yere bırak hocam. Bunu bir yerdekini şeye koyacağım. 3 numaraya. Tamam, onayla. Bağlayamıyoruz mu bunu? Niye bağlayayım? Dur. Aa, 3 tane yapamıyoruz. Hocam 3 tane yapamıyoruz ya. 2'ye yüklü. 1'e yüklü. Tamam. Gene konuşuyorlar.
Sam, you can now submit upgrade requests for structures.
Söyle. Tamam söylediler hocam.
If there's one you use a lot, you should definitely consider it.
Tamam. Pekala sağ ol. Demek 3 tane bağlayamıyoruz hocam. Ben 3 çok oldu ama ya. Aha. Ya ama olmaz öyle bir şey ya. Allah senin cezanı vermesin sen. Şimdi 3 kurye olmuyor. Neden olmuyor? Neyse onu diğer bölümde yaparız değerli dostlar. Şimdi şeye gideceğiz. Neresiydi lan? Şuraya bir tane bırakacağız ama önce buraya çıkalım. Buradan aşağı iner gideriz oraya. Burası çok uzakta ama neyse. Onu diğer bölümde yapalım. Hop.